Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök yarıldığı zaman, yıldızlar dağılıp döküldüğü zaman, denizler birbirine akarak birleştiği zaman, kabirlerde olan ölüler dışarı çıkarıldığı zaman, işte o zaman insan ne yapıp gönderdiğini ve ne geriye bıraktığını anlar. Ey insan! Seni yaratıp azalarını düzenleyen, uyumlu ve dengeli kılan, istediği biçimde seni şekillendiren, kerem ve ihsan sahibi Rabbin hakkında seni yanıltan nedir? Hayır, sandığınız gibi değil. Sizin aldanışınızın asıl sebebi şu ki, gerçekte siz ceza gününü yalanlıyorsunuz. Şüphesiz sizinle görevli bekçiler vardır. Onlar değerli yazıcılardır. Yaptıklarınızı bilirler. Şüphesiz iyiler kalıcı nimettedirler. Kötüler de cehennemdedirler. Hesap ve mükafat gününde oraya girerler. Onlar oradan uzak da değiller. Hesap ve mükafat gününün ne olduğunu sen ne bilirsin? Evet, hesap ve mükafat gününün ne olduğunu sen ne bilirsin? O gün hiç kimsenin başkası için bir şey yapmaya gücü yetmez. Ve o gün emir yalnız Allah'a mahsustur.